Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, Bitcoin yayınımızdan herkese iyi akşamlar. Evet, Bitcoin tarafına baktığımız zaman an itibariyle kırk iki bin yüz seksen seviyelerindeyiz ve kırk iki bin beş yüz doksan dört seviyesine kadar bir yükseliş geldi. Özellikle sabah yayınımızda bahsettiğimiz kırk bir bin yedi yüz kırk üç seviyesi üzerinde şöyle hemen dört saatlik zaman dilimine geçelim. Bir kapanış geldi arkadaşlar. Bakın dört saatlik zaman diliminde burası önemli. kırk bir bin yedi yüz kırk üç seviyesinde geçmekte zorlanmıştı ve daha sonra bu seviye üzerinde kapanış geldi. Tabii ki kapanıştan sonra özellikle bakın bu bölgede, bakın şu bölgede arkadaşlar kapanıştan sonra bu böl-, bu mumla kapanış geldi. Daha sonra kırk bir bin nereye kadar bir geri çekilme, kırk bir bin altı yüz yirmi altı seviyelerine kadar kırmış olduğu Fibonacci direnç noktasını test etti ve şu an için kırk iki bin yüz altmış altı seviyelerinde. Tabii ki bundan sonraki süreçte neler olur bunu konuşalım. Bitcoin'deki yükseliş devam eder mi? Öncelikle şöyle baktığımız zaman arkadaşlar, dün özellikle dünkü sabah yayınımızda sizleri takip eden, e, arkadaşlarım için şunu söylemiştik. Bitcoin tarafında bir yükselişin geleceğinden bahsetmiştik. Özellikle dün bakın bu seviyede fiyatlar çok fazla yükselmemesine rağmen, bakın şuradaki mum çok fazla yükselmemesine rağmen ciddi manada bir alım oldu ve alım ortalamalar seviyesinin üzerinde kapanış yaptı arkadaşlar ve bugün de yine alıcılı bir şekilde kapanış yapacak gece saat üç itibariyle ve tabii ki dünden beri ciddi manada short işlemi ta- tasfiye edildi. Yaklaşık iki yüz milyon dolar seviyesinde bir short işlem lik edildi. Bundan sonraki süreç nasıl işler bunu konuşalım arkadaşlar. Öncelikle bakın bu bölgeden aldığımız bir trend var. Şu tepe noktasından daha önce elli iki bin seviyelerinde bir tepe yapmıştı hatırlarsanız. Bu seviyeden almış olduğumuz alçalan trend ve bu bölgede de biliyorsunuz kaç yapmıştı arkadaşlar? kırk beş bin sekiz yüz yirmi bir seviyesi. Bu noktadan aldığımız bir alçalan trend ve bu alçalan trendi bir önceki yükselişte bakın bu bölgede ciddi bir yükseliş gelmişti ve bu ciddi yükseliş bu alçalan trendin hemen altında kalmıştı ve daha sonra bunun üzerinde kapanış yaptı fakat üzerinde kal-, kalmayı başaramadı arkadaşlar ve daha sonra geri çekildi. Özellikle buradaki kırmızı hattın bulunduğu bölge arkadaşlar bizim için şu an için takip edeceğimiz en önemli direnç noktası. Mutlaka ve mutlaka bizim burayı geçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şu an için takip edeceğimiz destek noktası kırk bir bin yedi yüz kırk üç seviyesi. Tabii ki burada dikkatli olmamız gerekiyor arkadaşlar. Yükselişin devamı gelecek mi? Gelecekse kırk dört bin altı yüz bu kırk beş bin dolar seviyesi geçilecek mi? Bu önemli. Olur da geri çekilme olursa arkadaşlar hemen ondan bahsedelim öncelikle.
Hacim tarafında kapatalım. Grafiği şöyle açalım. dört saatlik zaman dilimine gidelim arkadaşlar. Gitmeden önce M A Ribbon tarafına bakalım. Bakın günlük zaman diliminde bizim şu an takip edeceğimiz destek noktası kırk bir bin yedi yüz kırk üç seviyesi. Eğer ki bu seviye altına iner ise, yani bu seviye altında kapanışlar görürsek, dört saat sekiz saatlik kapanışlar görürsek o zaman elli günlük hareketli ortalama, bakın burası arkadaşlar elli günlük hareketli ortalama destek olarak takip edeceğimiz nokta. Hemen şöyle açtığımız zaman kırk bir bin yüz yetmiş dokuz seviyesi arkadaşlar. Önce kırk bir bin yedi yüz kırk üç seviyesi ve daha sonra da kırk bir bin yüz yetmiş dokuz seviyesi destek olarak takip ede-, takip edeceğimiz nokta. Bu bölgenin aşağı yönüne geçilmesiyle beraber kırk bin iki yüz elli bir seviyesi arkadaşlar. Hemen buradan Bollinger bandını da açtığımız zaman bantta otuz dokuz bin yedi yüz elli seviyesi şu an için takip edeceğimiz destek noktaları. Bu noktaları mutlaka not edin arkadaşlar. Ama önceliğimiz kırk bir bin yedi yüz kırk üç seviyesi. Hemen dört saatlik zaman dilimine gidelim. dört saatlik zaman diliminde bakın buradaki biraz önce almış olduğumuz trendin üzerindeyiz arkadaşlar. Bir tane mum kapanışı geldi. Tabii ki bu seviyenin üzerinde kalmamız önemli. Eğer bu seviyenin üzerinde kalmaya devam edersek yukarı yönlü hareketlerimizin devam etmesi beklenir arkadaşlar önümüzdeki saatlerde. Hemen Bollinger bandına baktığımız zaman bakın buradaki mumlar bandın dışında arkadaşlar. üç tane mum bandın dışında. Biliyorsunuz Bollinger bandının dışında kaldığımız zaman mutlaka bandın içine doğru hareketler yavaş yavaş, yani orada biraz duraksama olur, momentum zayıflar ve yatay hareketler yapabilir. Tabii ki düşüş gelebilir mi? Gelebilir. Biraz önce bahsettiğimiz destek noktası kırk bir bin yedi yüz kırk üç seviyesi arkadaşlar. Destek olarak takip edeceğimiz nokta. Eğer ki buradaki direncin altında, desteğin altında kapanışlar gelirse o zaman dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bir sonraki destek noktalarını takip etmemiz gerekiyor. Şu an için hemen M A Ribbon tarafını açalım dört saatlik zaman diliminde. Bakın dört saatlik zaman diliminde iki yüz günlük hareketli ortalama ve yüz günlük hareketli ortalama. Burası önemli arkadaşlar. Eğer ki kırk bir bin yedi yüz kırk üç seviyesi biraz önce bahsettiğimiz noktalar bizim için kırk bin iki yüz elli, kırk bin yüz altmış bir, kırk bin, yani şu bölgeler bizim destek noktamız arkadaşlar. kırk bir bin yedi yüz kırk üç seviyesi aşağı yönlü geçilirse tutunacağımız noktalar otuz dokuz bin yedi yüz elli seviyesi ile kırk bin iki yüz elli seviyesi arasındaki destek noktalar arkadaşlar. Buradan geri dönmesini bekleyeceğiz. Hemen tekrar günlük zaman dilimini alalım arkadaşlar. Günlük zaman diliminde özellikle bahsettiğimiz husus neydi bizim için? Burada kırmızı hat, bakın buradaki kırmızı hatla yükselen bir mavi yükselen trend var arkadaşlar. Burada bir yükselen üçgen vardı.
Ve bu yükselen üçgeni tabii ki daha önce bahsettik. Bakın bir defa test etti. Dip noktası. Burada iki defa test etti. İki defa dip test etti. Üçüncüyü test etti ve üçüncüyü dip test ettik. Şu an için bu bölgeye kadar yükseliş devam edecek mi? Bu çok çok önemli arkadaşlar. Ayrıca bu bölgede şöyle bir durum söz konusu. Bakın buradan aldığımız alçalan trend, trendin üzerinde kalmaya devam edersek, yani buradaki gibi bir tane mavi mum kapanışı değil arkadaşlar. Üzerinde mavi mumlar kapanışlar, yani üzerinde artık bu bölgede kalmayı teyit ettiği zaman, burada misafir değil ev sahibi durumuna geldiği zaman, bakın burada hangi formasyon var? Bakın burada şöyle bir fincan formasyonu, bakın burada bir fincan, şurada da bir fincan kulp formasyonu oluşturuyor arkadaşlar. Tekrar şöyle çizdiğim zaman daha net anlayacaksınız. Bakın birçok arkadaşım biliyordu zaten. Bakın burada bir fincan, burada da bir kulp yapacaktır arkadaşlar. Eğer bu seviyenin üzerinde kapanış yaparsa arkadaşlar, bir fincan kulp formasyonu var ve aynı zamanda bu bölgede de bir yükselen üçgen formasyonu var arkadaşlar. Tabii ki kırılım neresi arkadaşlar? kırk beş bin dolar seviyesinin yukarı yönlü geçilmesiyle şu an için bakın bu bölgede direnç noktasındayız. Burayı geçmekte zorlanıyoruz arkadaşlar. Onun için dikkat etmemiz gerekiyor. Geri çekilmelerde mutlaka takip etmemiz lazım. Destek noktalarını, direnç noktalarını biraz önce de gösterdik arkadaşlar. Daha önce hatırlarsanız hemen grafiği kapatalım. yüz günlük hareketli ortalamaya dokunmuştuk. İkinci hamlemizde yüz günlük hareketli ortalamanın üzerinde kaldık. Bakalım bu üçüncü hamlemizde artık yüz günlük hareketli ortalamanın üzerinde kalıcı olabilecek miyiz? Şu an için takip edeceğimiz yüz günlük direnç noktası kırk üç bin beş yüz seksen dört seviyesi. Tabii ki ondan önce bizim buradaki trendi, alçalan trend direnç noktasını, yani kırk iki bin iki yüz seviyesi üzerinde mutlaka kapanış görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bitcoin tarafında şu an için söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Sabah yayında tabii ki detaylı bir şekilde yine Bitcoin tarafına bakacağız arkadaşlar. Şu an için gayet olumlu ama dikkat etmemiz gerekiyor. Mutlaka bizim kırk iki bin iki yüz seviyesini geçtikten sonra kırk üç, kırk üç bin beş yüz ve akabinde de kırk beş bin iki yüz seviyelerini mutlaka geçmemiz gerekiyor yükselişin devamı için. Tabii ki Amerika tarafında, Biden tarafında imzalanan kararname, özellikle Amerika'nın Amerika'nın kripto paraları üzerindeki etkinliğini devam ettirmek için böyle bir kararname imzalandı. Ve ayrıca Avrupa Birliği'nin bu kripto paralarla ilgili bir toplantısı var. Bu toplantıda önemli kararlar alınacak. Bu kararların tabii ki neticesinde Bitcoin tarafında yükselişlerin devamının gelmesi söz konusu ve tabii ki haftaya takip edeceğimiz on beş on altı Mart'taki Fed'in faiz kararı arkadaşlar. Önemli gelişmeler var. Önümüzdeki süreçte Bitcoin tarafında neler olacak? Tabii ki sabırlı olacağız arkadaşlar. Bekleyeceğiz. Bugün altcoin'lerde ciddi hareketler oldu. Bu Tabii ki önemli ama yeterli değil arkadaşlar. Bizim istediğimiz tarzda değil tabii ki. Hemen U S D T dominans tarafına bakalım. Kısaca burayı da değerlendirelim. Analizi sonlandıralım arkadaşlar. Evet, U S D T dominans tarafında biliyorsunuz bir daha önce de bahsettiğimiz, bahsettiğimiz gibi dört nokta doksan bir seviyesi direnç noktasıydı. Bu seviyeden geri dönüş yaptı ve geri dönüş yaptıktan sonra bakın buradan gelen alçalan trendin üzerinde kalmayı başaramadı ve şu an için düşüş aşağı doğru devam etti. Hemen burada dört saatlik zaman diliminde M A Ribbon'a bakalım arkadaşlar. Önemli. Bakın dört saatlik zaman diliminde M A Ribbon'un altında iki tane mum kapanışı geldi ve şu an için düşüş onayı almaya e, alma durumu söz konusu arkadaşlar dört saatlik zaman diliminde. Bir de günlük zaman diliminde baktığımız zaman da şu an içinde elli günlük hareketli ortalama neresi arkadaşlar? dört nokta otuz üç seviyesi. Bakın buradaki bugün nereye dokunmuşuz? dört nokta otuz dört seviyesi. Yani elli günlük hareketli ortalamanın bulunduğu noktaya dokunduk. Bizim mutlaka burada elli günlük hareketli ortalamanın altında kapanışlar yapmamız gerekiyor. dört nokta otuz üç seviyesi arkadaşlar. Bunun altında kapanışlar yapmamız özellikle bakın özellikle buradan gelen, hemen M A Ribbon'u kapatalım. Buradan gelen yükselen trend aşağı yönlü kırılıp kapanışların gelmesi, o zaman U S D dominans tarafında düşüşün devam etmesi, Bitcoin tarafında yeni zirveler görebiliriz arkadaşlar. Ama şu an için elli günlük hareketli ortalamadan bir tepki gelmiş durumda. Bitcoin'de şu an için momentum biraz daha zayıflamış durumda arkadaşlar. Onun için dikkat etmemiz gerekiyor. Tabii ki zaten yukarıdan maliyetlendiğimiz birçok altcoin var. Onun için bekleyeceğiz arkadaşlar. Bu tabii ki analizleri ne için yapıyoruz arkadaşlar? Yeni alımlar, Bitcoin tarafında alım yapacak olan arkadaşlar için veya farklı altcoin'lerde alım yapacak olan arkadaşların takip edip ona göre pozisyon almaları için arkadaşlar. Şu an için söyleyeceklerimiz bunlar arkadaşlar. Tekrar sabah yayınımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.